Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Aziz İstanbullular, Ulaştırma Bakanlığımızın kıymetli mensupları, değerli kardeşlerim, kıymetli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Buradan sizlerin vasıtasıyla tüm İstanbul'a, tüm Zeytinburnu'na en içten selamlarımı gönderiyorum. Teveccühünüz ve muhabbetiniz için teşekkür ediyorum. Bugün şehrimizin ulaşımını rahatlatmanın yanı sıra aynı zamanda tarihi boyutu da olan anlamlı bir açılış töreni vesilesiyle bir aradayız. Kazlıçeşme Sirkeci Raylı Sistemi ülkemizin en eski demir yollarından biridir. İlk kısmı bundan yüz elli üç yıl önce hizmete giren hat, özellikle Bakırköy ve Yeşilköy'ün gelişmesine, büyümesine önemli katkılar sağlamıştır. Yaklaşık yüz kırk bir yıl boyunca İstanbul ulaşımının omurgalarından biri olan hattımız Marmaray'ın açılışıyla birlikte hizmetini tamamlamıştı. Gebze Halkalı banliyö hattı metroya dönüştürülerek hizmete devam ederken Sirkeci ile Kazlıçeşme istasyonları arasındaki sekiz virgül üç kilometre uzunluğunda kesim atıl durumda kalmıştı. İstanbul'un ihtiyaçlarını da gözeterek Sirkeci Kazlıçeşme arasında atıl vaziyette duran sekiz virgül üç kilometrelik bu hattı modernize etmeye karar verdik. Hattın üzerindeki gerekli iyileştirme ve değişimleri yaparak yepyeni bir tasarımla tekrar İstanbul'a kazandırmayı amaçladık. Böylece hem demiryolu hem de yaya odaklı çevreci bir projeyi İstanbullu kardeşlerimizin istifadesine sunmayı istedik. Gelirken Murat kardeşime onu söyledim. Şimdi dedim önümüzde bir karar. Nedir bu? İnşallah Sirkeci Garı'ndan tüm bu istikamette istasyonlar başta olmak üzere Tarihi eserler başta olmak üzere buraları sıfır kilometre yenilemeye ve buralardan inşallah sadece İstanbul'a değil tüm dünyaya mesajımızı vermeye kararlı mıyız? Bunu yaparsa, bunu yaparsa, bunu yaparsa işte beş yıl boşa geçti. Niye bir şey yapılmadı? Yapamazlar. Yapmazlar. Bunların böyle bir derdi yok. İşte Sirkeci'den şu geldiğimiz noktaya kadar bütün binalar yıkık, dökük. Surlar yıkık, dökük. İşte bunları da yine inşallah biz yapacağız. Bugün amacımızı gerçekleştirmenin sevincini yaşıyoruz. Projemiz kapsamında yedi virgül üç kilometre yaya yolu, yedi virgül üç kilometre bisiklet yolu, yüz yirmi iki bin beş yüz elli metrekare meydan ve rekreasyon alanları, altı bin metrekare kapalı sosyal kültürel alan, yetmiş dört bin metrekare yeni yeşil alan ile on dört adet yaya geçidi ve on üç adet karayolu geçidi yer alıyor. Yani şehrimize raylı sistem hattından öte sosyo-kültürel turizm, sosyo-kültürel turizm, spor, gezinti, bisiklet ve diğer imkanların da olduğu son derece modern bir ulaşım projesini inşallah kazandırmış olacağız. Bu hattımızın da hizmete alınmasıyla birlikte İstanbul'da tamamlanan raylı sistem ağlarının toplam uzunluğu üç yüz kırk kilometreye çıkmaktadır. Projemiz ile sadece demiryolu inşası yapmayıp ayrıca çevrede yaşayan insanların konforunu artıracak diğer düzenlemeleri de gerçekleştirdik, gerçekleştiriyoruz. Ecdat yadigarı, tescilli durakları, sanat tarihçileri, mimarlar, arkeologlar, bütün bunların nezaretinde ve kurul kararları doğrultusunda restore ettik. Cerrahpaşa ve Samatya hastanelerine erişimi kolaylaştıracak yeni bir durağı da mevcut hatta ilave ettik. Yaparsa, Yaparsa Sirkeci-Kazlıçeşme raylı sistem hattının önümüzdeki otuz yıllık süreçte ekonomiye toplam katkısının yedi yüz seksen beş milyon avro olacağını hesaplıyoruz. Yeni nesil ulaşım projelerimizin en güzel örneklerinden birini teşkil eden Sirkeci-Kazlıçeşme raylı sistem hattının ülkemize, şehrimize, ilçemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Hattın İstanbul'umuza kazandırılmasında emeği geçen bakanlığımızı, Ulaştırma Bakanımızı ve ekibini gönülden tebrik ediyorum. Yüklenici firmamızı, mühendisinden işçisine, emeği geçen herkesi canı gönülden tebrik ediyorum. Kıymetli dostlar, bugün yeni tasarımıyla, yeni çehresiyle hizmete sunduğumuz bu hattın çok ibretlik bir hikayesi vardır. Hattın ilk bölümü bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Yedikule Küçükçekmece arasında resmen hizmete girer. Ancak Yedikule'deki başlangıç istasyonu şehrin iş merkezi olan Eminönü bölgesinden çok uzakta kalır. Bunun üzerinde hattın iş merkezi olan Sirkeci'ye kadar uzatılması istenir. Fakat uzantıların Topkapı Sarayı'nın sahil kesiminden geçecek olması ve güzergah üzerindeki sahil köşkleri sebebiyle bir tereddüt yaşanır. Durum Sultan Abdülaziz'e anlatıldığında Sultan tarihe geçecek, dikkat edin, şu sözleri ifade eder. Memleketime tren yolu yapılsın da isterse sırtımdan geçsin, razıyım der.
Evet, ecdat söz konusu vatana, millete, devlete hizmet olunca meseleye daima bu zaviyeden bakmıştır. C H P zihniyetinin hakaret ettiği, husumet beslediği, fırsatını buldukça düşmanlık sergilemekten çekinmediği ecdadın tavrı işte budur. Yeter ki bu yapılsın, sırtımdan yesin. Bugün halen kullandığımız pek çok eser şükran borcumuzu başkaları gibi istiskal ederek değil, yadigarlarını ihya ederek ödüyoruz. Sadece bununla da yetinmedik. Yetinmiyoruz. Geçmişte atalarımızın hayalini kurduğu Marmaray, Avrasya Tüneli, Çanakkale bin dokuz yüz on beş Köprüsü gibi vizyon projelerini tek tek hayata biz geçirdik. Bizim siyasette tek bir ilkemiz vardır. O da millete hizmetkarlıktır. Mesele bugün hangi mevkide, makamda, koltukta olduğunuz değil, geride hangi eserleri bıraktığınızdır. Bunun önemini özellikle tarihimize baktığımızda çok daha iyi anlıyoruz. Kardeşlerim, bugün burada şu gerçeği tüm samimiyetimle tekrar ifade etmek istiyorum. Bakınız, biz yaklaşık yarım asırdır siyaset yoluyla ülkemize hizmet etmenin mücadelesini veriyoruz. Bugüne kadar aziz milletimizin takdiriyle pek çok göreve geldik. Bundan otuz sene önce İstanbul Büyükşehir